Galibiyet kısmına katılmıyorum. Trabzonspor için bunlar bir engel. Hedefine giden yolda bir engel. Trabzonspor gruplara kalırsa başarılı olarak addederiz Trabzonspor'u. O zaman önemli maçlara çıktığını söyleriz. Yoksa Trabzonspor'un bu tür maçları çok kolay geçmesi lazım. Ama yeniden bir yapılanmanın içine giriyoruz. Transfer ettiğimiz oyuncular var. Daha edeceklerimiz de var. Şu anda sahada geçen seneki kadro oynuyor. bin dört yüz altmış birden gelen çocuklar da daha oynamaya başlamadı. Ama Trabzonspor'un eksiği bir aile olma, bir samimiyet. Onu yakalamaya yavaş yavaş başladı. Ama tam manasıyla onu yakaladı da diyemeyiz. Ama çalışmalar o yönde gidiyor. Adının önündeki engelleri de bir bir aşması elbette ki bizi mutlu ediyor ama hedefine varmak için önce daha kendi içimizdeki yapılanmayı hem saha içinde hem saha dışında tam tamamlamış değiliz. Tamamladıktan sonra herhalde herkesin özlediği bir Trabzonspor ortaya çıkacak hep. Bizim hiçbir siyasi görüşümüz yok. Biz Türkiye'de sadece futbolda temiz, ahlaklı, adaletli Türk futbolu istiyoruz ama bizim genelde de ülke yapısının da insanının da aynı çizgide yaşamasını istiyoruz. Biz buradan hiçbir partinin muhalefet liderini haksız yere hedef almıyoruz. Şimdi dün ben e, haber gönderdiler. E, C H P Grup Başkanı Vekili haddini aşarak Trabzonspor Başkanı hakkında cümleler kurmuş. Genel başkanlarını savunarak. Biz hiçbir genel başkanını haksız yere hedef almadık. Partinin içerisinde halk yazan, halkı temsil ettiğini söyleyen bir partinin lideri, bizim hakkımızı gasp eden emek hırsızı cezaevinden çıktığı zaman da gidip kulüpte ziyaret edip formasını almıştır. Sen komploları yeniyor, yendin, biz yenemiyoruz diye. Daha sonrasında UEFA kararından sonra da U E F A'ya isyan etmiştir. Böyle bir kararı nasıl veriyorsun diye. Bizim takımlarımızı nasıl mağdur ediyorsun? Sonrasında da Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na çağrı yapmıştır. Bu takımların ceza almasını engelleyin diye. Şimdi ben soruyorum. Ülkeyi yönetmeye talip olan bir muhalefet liderinin U E F A'ya bizim takımlarımıza nasıl ceza veriyorsun sözünü kullanırken acaba onların takımları sadece Fenerbahçe'de Trabzonspor Rum takımı mı, Ermeni takımı mı, İsrail takımı mı? Evet, Türkiye'deki adaletsizliği ortadan kaldırmak için futbolun babası olan UEFA, Türkiye'de Trabzonspor'un hakları yenmiştir, şike yapılmıştır diye ceza veriyor. Demek ki sizin takımlarınız onlar, Trabzonspor sizin takımınız değil. Ama ben seçildiğim günden beri Trabzonspor'un duruşu da anlayışı da söylemlerin değiştiğini söyledik. Siz muhalefet parti lideri olabilirsiniz, haddinizi bileceksiniz.
Mertlikten, yiğitlikten bahsetmek C H P'nin grup başkan vekiline haddine değildir. O mertlik, yiğitlik de bizde var. Ama görüyorlar ki Trabzonspor tepki göstermeyen Trabzonspor tepki göstermeye başladıktan sonra onlar da yola gelmeye başladılar. Anadolu'nun bağrından çıkmış, Anadolu devrim yapmış Trabzonspor demeye başladılar. Onu bize hatırlatmasın. Onu UEFA ceza verdiği zaman da bizim takımlarımıza ceza verme hadsizliğini göstermeyin. Başbakanı göreve çağıran genel, genel başkanlarına gitsin. Bak bunu söylüyorsun ama orada hakkı yenen Trabzonspor'du, bir Rum takımı değildi. Onu hatırlamalarına seviniyorum. İnşallah bundan sonra daha da iyi hatırlayacaklar. Çünkü Trabzonspor susan bir Trabzonspor değil. Hakkın, adaletin olduğu yerde susan, mütevazı olan bir Trabzonspor ama hakkın yendiği yerde kükreyen bir Trabzonspor görecekler. Bu sadece benim düşüncem değil, bütün Trabzonspor sevdalılarınındır. Eğer ben bugün o insanları metanete çağırıyorsam, tekrar söylüyorum, o bizim ve Trabzon insanının asaletindendir. Ama hiç kimse düşünmesin ki şike sürecinde sessiz kalan, yürümeyen, eylem yapmayan Trabzonspor'un hakları teslim edilmediği zaman da bunu hazmedip oturacağını. Bu bizim namus davamızdır. Alın terimizdir. Alın terimizin karşılığını bu ülkede, bu ülkeyi yönetenler de, yönetmeye talip olanlar da adaletli bir şekilde Trabzonspor'a teslim edilmesine engel olmayacaktır. Yine bir başka parti liderimiz, evet güzel sahip çıkıyorsunuz ama unutuyorlar ki burada mağdur olan bir Türk takımı var. Yani yabancı bir takıma karşı Fenerbahçe'nin UEFA tarafından bir sıkıntıya sokulmuyor. Türkiye'de Trabzonspor'un elinden şampiyonluğu çalan insanlara karşı Türkiye'de adalet tecelli etmiştir ceza davasında. Federasyonda tecelli etmemiştir. UEFA'da federasyonun tecelli etmediği adaletsiz kararını ortadan kaldırmak için Trabzonspor'un haklarını teslim ediyor. Şimdi muhalefet liderleri de buna çok dikkat etmesi lazım. Yabancı bir takım değil karşılarındaki. Savundukları takımlarda Türk takımı ama mağdur olan takım Trabzonspor. Demek ki siz onu savunuyorsanız onların avukatlığını yapıyorsunuz. Trabzonspor'un değil. Trabzonspor sevdalıları ve namuslu Türk futbol paydaşları da bu yaptıklarınızı unutmayacak. Yoksa bizim bir siyasi görüşümüz yok.
Sağ ol başkan.